Araçların en önemli gereksinimlerinden olan motor yağlarının kaliteli olması önem arz ediyor. Motor bölümünde bulunan iç aksamları koruyan yağ, aracın daha rahat hareket etmesi, daha iyi performans ve motorun daha uzun ömürlü olmasına olanak sağlıyor. Zamanında yağ değişimi kadar doldurulan yağın da kaliteli olması önemli bir nokta haline geliyor. Zira bilindik kalitedeki yağlardan daha ucuz olan yağlar aracın motor parçalarında maliyetli hasarlara neden olabiliyor. Konuyla ilgili konuşan motor ustası Savaş Dönmez, kaliteli ve kalitesiz yağlara değindi.
Şikayetlerde genelde niye motorum çabuk ısınıyor veyahut da ne bileyim niye yatağım sardı, talaş neden oluşuyor? Bu da tabii hali sürtünmeden dolayı, yağın kalitesinden dolayı oluyor. Genelde şikayetler bunlar. Motorun ömrünü kısaltıyor. İnternetten yağ getirenler oluyor. Yağı nereden aldığını bilmiyor. Bazen de yine internetlerden biz de görüyoruz. Adam merdiven altı tabir ettiğimiz varillerden bidonlara bastırmış, piyasaya sürüyor, internetten satış yapıyor. Ama alan şahıs ben aynı yağı ucuza aldım diyor. Öyle değil. Her yağın bir memlekette bir distribütörü var, bir bayisi var, bir toptancısı var. Yani eline koymuş gibi bulabileceğin bir yeri varken hiç bilmediğin hayali bir ürün alıyorsun. Taksi müşterilerim var. 600 binde gününde yağ değiştiriyor. Hiçbir sıkıntıları yok.